Merhaba sevgili çocuklar. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Daha önceki videolarda çarpma işleminde çarpma işlemini yapmayı, kısa yoldan çarpma işlemi yapmayı ve çarpma işleminde sonucu tahmin etmeyi öğrendik. Bu dersimizde de çarpma işlemleriyle ilgili problemler çözeceğiz. O zaman başlayalım. Çocuklar, daha önceki videomuzda ben size problem çözerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, problem çözme aşamaları nelerdir, onlardan bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz o videoyu mutlaka izleyin çocuklar. Şimdi problem çözeceğimize göre bu aşamaları şöyle bir tekrar edelim. Önce problem yani soru çok iyi bir şekilde okunmalı. En önemli aşama ve belki de en uzun sürecek aşama budur. Ama bizi doğru sonuca götürecek aşama da budur. Öncelikli olarak soruyu çok iyi okuyacağız ve gerekiyorsa eğer notlar alacağız. Kısa kısa kendi cümlelerimizle notlar alacağız. Şekil, tablo çizebilirsiniz ve hangi işlemin yapılacağına karar verdikten sonra da doğru bir şekilde işlemimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi bu aşamalara da dikkat ederek çarpma işleminde karşımıza çıkabilecek sorulardan sizin için birkaç tane hazırladım. Onları birlikte çözelim çocuklar. Evet, birinci problemimize bakalım. Bir yolcu uçağında ikili 42 sıra, üçlü 36 sıra koltuk vardır. Bu uçak tamamen dolduğunda uçakta kaç yolcu olur? Çocuklar, isterseniz sizler de kendiniz durdurup çözebilirsiniz. Daha sonra cevapları ben çözdükten sonra kontrol edebilirsiniz. Şimdi ben ne dedim? Hani şekiller çizebiliriz, tablolar çizebiliriz, kendimiz böyle semboller kullanabiliriz. Şöyle düşünelim çocuklar. Bir yolcu uçağı, şöyle bir yolcu uçağı olduğunu düşünelim ve şöyle üçerli ve ikişerli koltuklar olduğunu düşünelim. Çocuklar böyle semboller çizerek çocuklar kesinlikle şekillerle, sembollerle problemi daha iyi anlayabilirsiniz. İkili bu uçakta çocuklar 42 sıra varmış.
Yani 2, 2, 2 şeklinde 42 sıra var. Üçerli, üçlü koltuklardan da çocuklar 36 sıra var. Ve ne diyor? Bu uçak tamamen doluysa, yani hiç boş koltuk yok, bütün koltuklar dolu ise eğer kaç yolcu olur? 42 çocuklar, ikili 42 sıra vardı. O zaman ne yapabilirim? 42 ile 2'yi çarpar, ikili koltuklarda kaç yolcunun oturabileceğini bulabilirim. O da ne yaptı? 84. Yani 84 yolcu ikili koltuklarda oturabilir. 36 ile de 3'ü çarpıyorum. Neden? Çünkü üçlü koltuklardan 36 sıra varmış. 3 kere 6 18, 3 kere 3 9, 1 de elde 10. Daha sonra bu koltukların hepsinin dolu olduğunu düşünüyoruz ve toplayacağız. Toplam yolcu sayısını bulacağız çocuklar. Ve işlem hatası yapmamaya da dikkat edin. 8, 4 daha 12, elde var 1. 0, 8 daha 8, 1 de elde 9 ve 1'i aşağı indiriyorum çocuklar. Evet, bu uçakta eğer koltukların tamamı dolu olursa 192 tane yolcusu olurmuş. Geçelim diğer problemimize. Evet çocuklar. Demir bisikletle dakikada 126 metre, Özgür 143 metre yol almaktadır. İkisi aynı anda zıt yönlerde 10 dakika bisiklet sürerlerse aralarındaki mesafe kaç metre olur diyor. Eğer anlamazsak bir kez daha okuyalım, bir kez daha okuyalım ve iyice anlayalım. Şimdi çocuklar, Demir ve Özgür. Şöyle isimleri yazıyorum. Hani kendi cümlelerimle notlar alıyorum. Demir ve Özgür. Burada dikkat edeceğim şu, ikisi aynı anda ama zıt yönlerde gidiyorlar çocuklar. Yani birisi bu tarafa doğru giderken diğeri diğer tarafta. Bakın zıt yönlerde. Özgür sağ taraftan, Demir sol tarafa doğru gidiyor ama başlangıç yerleri aynı. Kaç dakika boyunca gitmişler? Bakın çocuklar, o da burada yazıyor. 10 dakika boyunca gitmişler. Demir 1 dakikada 126 metre yol gitmiş. O zaman 10 dakikada kaç metre yol gider? Çocuklar 126 ile Neyi çarpacağım? 10'u. Çocuklar ben kısa yoldan çarpma işlemini biliyorum. 126 ile 10'u çarparken ne yapıyorum? Çarpım bölümüne bir tane sıfır ekliyorum değil mi? 1206 metre. O zaman Demir 1260 metre çocuklar yol gitmiş. Özgür de bir dakikada bakın 143 metre yol gitmiş. Özgür birazcık daha Demir'e göre hızlı gitmiş. 143 ile 10'u çarptığımda bir sıfır eklemiş oluyorum. 1430 metre yapar. Buraya da 1430 metre diyorum. Bakın burada dikkat etmem gereken bu iki arkadaşın zıt yönlerde hareket etmesi. Yani aralarındaki mesafe açılıyor. Çünkü biri sağ tarafa, biri sol tarafa doğru hareket ediyor. O zaman soruda ne isteniyor bizden? Aralarındaki mesafeyi soruyor. Yani Demir şu anda burada ve Özgür de burada. Aralarındaki mesafe bir hayli açılmış. Yani 1260 ve 1430'u toplarsam eğer aralarındaki mesafenin kaç metre olduğunu bulabilirim. O zaman toplayalım çocuklar. 1260, 1430 diyelim ve toplayalım. 0, 9, 6, 2. 2690 metre aralarındaki mesafedir çocuklar. Nasıl anlıyoruz değil mi? Evet, devam edelim o zaman. Diğer problemimiz. Bu da çocuklar az önceki bisiklet sorusuna benzeyen biraz küçük farkları olan bir soru. Burada da iki araç var. Problemimizi okuyalım. Saatte 90 kilometre hızla giden bir araç ile saatte 120 kilometre hızla giden bir araç aynı anda aynı yöne doğru hareket etmiştir. 4 saat sonra bu iki aracın aralarında kaç kilometre mesafe olur? Bakın az önceki bisiklet sorusunda aynı anda zıt yönlere doğru hareket etmişlerdi. Dikkat ederiz, aradaki mesafe açılıyordu. Ama bu defa otomobiller aynı anda aynı yöne hareket ediyorlar. O zaman aralarındaki mesafe diğeri kadar çok açılmaz değil mi? Şimdi hemen bakalım. Şimdi birinci araç, çocuklar tabii size şöyle güzel bir araç çizmek isterdim ama bu konuda çok başarılı olabileceğim söylenmiyor. Ama şöyle idare edelim artık. Birinci aracımız, bir tane daha yapalım şöyle.
Evet, çünkü sizler de bu şekilde çocuklar yaparsanız eğer, hani uzun uzun resimler çizmek değil ama en azından bir şekilde gösterebilirsiniz. Bu iki araç, diyelim ki bu A araç, bu B araç fark etmez. Aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Tamam mı? Yönleri aynı. Birisi saatte, yani bir saatte 90 kilometre hızla gidiyor. Diğeri de bir saatte 120 kilometre hızla gidiyor. Yani biri birinden birazcık daha fazla, daha hızlı gidiyor. Kaç saat gitmişler çocuklar? 4 saat gitmişler. Bakalım aralarındaki mesafe kaç kilometre oluyor? Şimdi diyelim ki bu A aracı 90 kilometre hızla gitti. Yani 1 saatte 90 gitti ise eğer 4 saatte çocuklar çarptım. 0 hiç yokmuş gibi düşünüyorum. 4 kere 9 36 ve 0'ı ekliyorum. Biz bunları zaten artık biliyoruz. 4 saatte bu aracın aldığı mesafe 360 kilometre. Diğer araç 120 kilometre, 1 saatte 120 kilometre hızla gittiğine göre 4 saatte çocuklar yine sıfırı görmeden 12 ile 4'ü çarpıyorum ve sıfırı ekliyorum. Bu araç da çocuklar 480 kilometre gitmiş. Yani bu araç mesela burada ise eğer 480, bu araç burada yani 360 kilometrede. Aralarındaki mesafe çocuklar, yani şu mesafeyi soruyoruz, aralarındaki şu mesafe kaç kilometredir? Yani çocuklar burada fark açılmadı gördüğünüz gibi. Ben de aralarındaki farkı bulmak için 480'den 360'ı çıkarıyorum ve aradaki farkı bulacağım. O da 120 kilometre yapar çocuklar. Evet, aralarında 120 kilometre fark varmış ama biz yine de trafikte dikkatli olalım değil mi? Çok da hızlı araba kullanmalarına özellikle anne babalarımızın dikkatli olmasını söyleyelim. Evet. Şimdi bir başka sorumuz, kilogramı 18 lira olan peynirden 3 kilogram, kilogramı 16 lira olan zeytinden 5 kilogram alan birisi toplam kaç lira öder? Şimdi çocuklar kilogramı diyorsa bu nedir? 1 kilogramından bahsediyor. Yani 1 kilogram peynir 18 lira. Ama ben bu peynirden çocuklar kaç kilogram almışım? 3 kilogram almışım. Yani 3 tane 18 yapar.
Ben 18 ile 3'ü çarptığımda peynire vermiş olduğum parayı bulurum. Evet çocuklar, 3 kere 8 24, elde var 2, 3 kere 1 3, 2 de elde 54. Evet çocuklar, bu benim peynir için verdiğim para 54 lira. Şimdi zeytine bakalım. Çocuklar, zeytinin de 1 kilogramı yine 16 lira ve ben bundan 5 kilogram almışım. Yani 5 tane 16. Onun için ne yapıyorum? Evet çocuklar, bence siz de ekranların başında bunu benden önce hemen çözdünüz. 16 ile 5'i çarpıyorum ki zeytinlere verdiğim parayı bulacağım. 5 kere 6 30, elde var 3, 5 kere 1 5, 3 de elde 80. Evet çocuklar, gördüğümüz gibi 80 lirada zeytin için verdiğim para. Peki benden neyi soruyor? İkisi için bakın toplam kaç lira ödediğini soruyor. O zaman ne yapacağım ben? 80 lira zeytin için verdi, 54 lira peynir için verdi ve bu kişi bunlar için toplam kaç lira verdi? Topluyorum çocuklar ve 134 lira sonucunu buluyorum. Demek ki 134 lira para vermiş. Geçelim diğer sorumuza. Evet. Emir Bey 675 lira peşin ödeyerek 12 taksitle bir bilgisayar almıştır. Aylık taksit tutarı 400 lira olduğuna göre Emir Bey'in aldığı bilgisayar kaç liradır? Şimdi çocuklar taksidin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Her ay ödenen para. Şimdi burada Emir Bey her ay 400 lira para ödeyecek bilgisayar için. Peki bu 400 lira ödemesi ne kadar sürecek? Kaç ay sürecek? Evet, burada yazıyor bakın. 12 ay boyunca çocuklar 400 lira ödeyecek. O zaman şunu bulalım. Yani bu 12 ay boyunca Emir Bey kaç lira para ödeyecek? Bakalım. Bunu yapmak için de yine ne yapıyorum çocuklar? 400 ile 12'yi çarpıyorum. Ki 12 ayda, yani 12 ay bir yıl yapar. Bir yılda ne kadar para ödeyecek? Çocuklar ben her zaman yaptığım gibi yine kısa yoldan yapmakta fayda var. Şu iki tane sıfırı hiç yokmuş gibi düşünüyoruz ve işlemimize devam ediyoruz. Şimdi 4 ile 12'yi çarptığımda 48 yapar. Ve bu iki tane sıfırı ne yapıyorum çocuklar? Sonra buraya ekliyorum. Ve 12 ay boyunca çocuklar her ay 400 lira ödeyerek Emir Bey 4800 lira para ödeyecek. Peki bitti mi? Hayır çocuklar, bitmedi. Bilgisayar 4800 lira değil. Neden? Çünkü Emir Bey bilgisayarı aldığı zaman bakın 675 lira da peşin vermiş. Yani bir de o parayı verdiği için 4800'e 675 lirayı da eklemem gerekiyor ki bilgisayarın toplam kaç lira olduğunu bulayım. Evet çocuklar, 0, 5 daha 5, 0, 7 daha 7, 8, 6 daha 14, elde var 1, 4, 1 de elde vardı 5. Evet çocuklar, bu bilgisayar için ödenen toplam para 5475 liraymış. Evet, geçelim diğer sorumuza. Her gün 65 sayfa kitap okuyan Duru bir yılda kaç sayfa kitap okur? Şimdi çocuklar her gün 65 sayfa kitap okuyor. Burada bir yıl, çocuklar bir yılın bir kere kaç gün olduğunu bilmem gerekiyor ki ben bir yılda kaç sayfa kitap okuduğunu bulabileyim. Çünkü her gün 65 sayfa okuyormuş. Acaba bir yılda kaç gün var? Evet çocuklar, bir yılda 365 gün var. O zaman 365 ile 65'i çarpacağım ki Duru kızımızın acaba bir yılda kaç sayfa kitap okuduğunu bulalım. Evet, 5 kere 5 25, 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 6 30, 2 de elde vardı 32. Yine elde 3 var. 5 kere 3 15, 3 de elde çocuklar 18. Bura bitti. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. 6 kere 5 30. 30'un sıfırını nereye yazıyorum? Bir basamak kaydırıyorum. 6 kere 6 36. 3 de elde var 39. Yine elde 3 var. 6 kere 3 18. 3 de elde vardı 21 çocuklar. Eldeleri eğer unutacağınızı düşünüyorsanız mutlaka bir kenara yazalım. Evet, 17, bir de elde 3 ve 23.725 sayfa kitap okuyormuş. Evet çocuklar, kitap okumak çok önemli. Sizler de mutlaka kitap okuyun.
Kitap çünkü bizim en iyi arkadaşımızdır. Kitap okumayı ihmal etmeyelim diyoruz ve geçiyoruz diğer probleme. Günde 680 ekmek çıkaran bir fırın 2 haftada kaç ekmek çıkarır? Şimdi çocuklar, günde 680 ekmek çıkarıyor. Bir günde çıkardığı ekmek sayısı belli. O zaman işimiz çok kolay. Evet çocuklar, bir günde şöyle hani dedim ya kısa notlar da alabiliriz. Bir günde 680 ekmek. Uzun uzun yazmaya gerek yok. 2 haftada, evet çocuklar, şimdi bir hafta kaç gün? 7 gün. 2 hafta 14 gün. O zaman ne yapacağım ben? 680 ile 14'ü çarparsam eğer bu fırında 2 haftada kaç ekmek çıkarıldığını bulabilirim. Çocuklar, ben işimi kolaylaştırmak için sıfırı hiç yokmuş gibi düşünerek çarpma işlemini yapacağım. Sıfırı daha sonra çarpıma eklerim. 4 kere 8 32, 4 kere 6 24, 3 de elde 27. 6'a geçiyorum. 1 kere 8 8, 1 kere 6 6 ve topluyorum. 2, 15, elde var 1, 2, 6 daha 8, 1 de elde 9. Şu sıfırı unutmadan hemen buraya ekliyorum çocuklar. Bu fırında 2 haftada tamı tamına 9520 ekmek çıkarılıyormuş çocuklar. Evet, geçiyoruz diğer sorumuza. Bir çiftlikte 35 inek, ineklerden 13 eksik kuzu ve inek ve kuzuların toplamı kadar tavuk vardır. Çiftlikteki hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır? Her zaman önce bilinenden yola çıkarak gideceğiz problem çözerken. Şöyle yapıyorum çocuklar. İnek, kuzu ve tavuk yazıyorum. Hangilerinin sayısını biliyorum? Evet, bakın burada ineklerin sayısı belli. Kuzuların ve tavukların sayısı çocuklar belli değil. Bunları problemde verilen ipuçlarından yararlanarak çözeceğiz, bulacağız.
Şimdi çocuklar bakıyorum. Kuzular ineklerden 13 eksik. Yani 35'ten 12'yi 13'ü çıkarırsam eğer kuzuların sayısını bulurum. Çıkaralım çocuklar. 35'ten hemen 13'ü çıkarıyorum ve ne buldum? 22. Evet, işte çocuklar bizim kuzularımızın sayısı belli artık. 22 tane kuzumuz var. Peki tavuklar? Ona da bakalım. İnek ve kuzuların toplamı kadar tavuk varmış. İnekler kaç taneydi çocuklar? Şöyle 35 taneydi zaten verilmiş. Kuzular kaç tane? 22 tane. Ben 35 ile 22'yi toplarsam tavukların da sayısını bulmuş olurum. Evet çocuklar, 5, 2 daha 7, 3, 2 daha 5. 57 tane de çiftlikte tavuğumuz var. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü ne soruyor? Çiftlikteki hayvanların ayak sayılarının toplamı. Çocuklar ineklerin kaç ayağı vardır? 4. O zaman 35 tane 4 diyorum ve çarpıyorum. 22 elde ve ineklerden 140 tane ayak. Kuzuların kaç ayağı var? Evet, kuzuların da 4 ayağı vardır çocuklar. Biliyorsunuz değil mi? Evet. O zaman 88 tane ayak da kuzulardan. Tavukların kaç ayağı var? 4 mü? Hayır. Kaç tane? 2 tane ayakları var. Evet. Çocuklar bu da 114 ayak yapar. Toplamını sorduğu için ben hepsini alt alta yazarım ve dikkatli bir şekilde toplayarak işlemimin sonucunu bulurum. 12 elde var 1, 9, 14 elde var 1, 2, 1 de elde 3 çocuklar. Toplam 342 tane çiftlikte ayak varmış. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde çarpma işleminde karşımıza çıkabilecek temel problemleri çözdük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.